Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda ahşap mobilyalarımızın boya tamirlerini yaptık. Şifonyerimizin üzerine bir şey düşmüş. Boyası kalkmış, ufakta bir oyuk oluşmuş. Buraların tamirini yapacağım. Videonun devamında da daha önceden tamir etmiş olduğum mutfak dolap kapağının aynı şekilde dolgu ve boya tamiri videosunu göreceğiz. Kanalımızda buna benzer yararlı videolara bakabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenip gelecek videolar için de kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi seyirler. Dolgu işleminde karbonat ve Japon yapıştırıcısı kullanacağım. Öncelikle Japon yapıştırıcısını oyuk alanın içerisine biraz döküyoruz. Sonrasında peçete ile fazlasını alıyoruz. Peçete fazlasını içine çekiyor. Japon yapıştırıcısının üzerine biraz karbonat döküyoruz. Bu karbonat Japon yapıştırıcısının zımparalanmasını sağlıyor, sertleşiyor. Bir dolgu oluşturmuş oluyor bu alanda. Üzerine biraz bastırarak iyice yerine oturmasını sağlıyoruz. Dolgu yetersiz olduğunda ikinci kez Japon yapıştırıcısını döküp tekrar üzerine karbonat dökerek yeterli bir dolgumuzu sağlıyoruz. Spatula ile üzerinden geçerek düzgün bir yüzey elde ediyoruz. Ardından yine karbonatımızı döküyoruz. Parmağımızla yine bastırarak yerine güzelce oturmasını sağlıyoruz. Japon yapıştırıcısı donduktan sonra zımpara işlemimizle yüzeyin tamamen diğer alanlarla eşit bir seviyede olmasını sağlıyoruz. Spatulamızla kontrol ediyoruz. Yüzeyimiz tamamen eşit olduktan sonra tozunu alıyoruz. Yüzeyde boyadan önce hiçbir toz kalmaması lazım. Boya sonradan atmasın. Sonrasında boya işlemine başlayabiliriz. Boyayı ben burada 3 kat atıyorum. Mümkün olduğunca rengin eşit olmasını sağlamak için. İç kısımdaki alanı boyamayacağım. Orası kapağın iç kısmında kaldığı için oraya dokunmayacağım. Boya vernik uygulamasını tekrar anlatmayacağım. Sağ üst köşede çıkan bildirimden daha önceden ayrıntılı olarak anlatmış olduğum videoya ulaşabilirsiniz. 3 kat boya attıktan sonra zımpara işlemi yapıyorum. Zımpara işlemim yüzeyin pürüzsüz olmasını sağlıyor. Zımparayı fazla bastırmadan 1 kilogramlık bir baskı yapıyormuşuz gibi o şekilde bir baskı kuruyorum. Sonrasında yine tozumuzu alıyoruz.
Vernik uygulamamıza tekrar başlayabiliriz. Verniğimi iki kat çektim. Verniğimiz boyayı koruyor ve yüzeyin parlak olmasını sağlıyor. Ben daha önceden parlak vernik kullanmıştım. Diğer uygulamalarımdan artan verniğin aynısını kullanıyorum. Uygulamamız tamam. Şu anda baktığımızda vernik işlemimiz de bitti. Yüzeyimizde herhangi bir çirkin bir görüntü yok. Tamamen her taraf eşit. Gayet güzel bir uygulama oldu. Boya uygulamalarımız bittikten sonra boyamız hava alıp bozulmasın diye streç kağıdıyla önce ağzını kapatıp ondan sonra kapağı üzerine koyuyorum ki hem dökülme olmasın hem de boyamız hava alıp bozulmasın. Daha uzun ömürlü olsun. Mutfak dolaplarımızın iç kısmına deterjanlarımızı koyabilmemiz için bir tane cep yapmıştık. Şu şekilde. Bu cebi buraya yerleştirirken önce vida atma yöntemiyle denedik. O da dolap kapağımızın bu dış kısmında bir yüzeyi çatlattı. Vida uzun geldi. Normalde vida buraya göre, buradaki alana göre hesaplamıştık. İç kısım biraz daha ince bir alan varmış. Onu orada unuttuk. Sonrasında vidayı iptal edip burayı çift taraflı bantla yapıştırdık. Tamiratımızı da bu videomuzda gerçekleştireceğiz. Biz yine Cadence'in mutfak dolaplarını boyadığımız aynı boyanın kodunu 500 ml olarak aldık. Boyamız kuruduktan sonra bu tip darbelerden etkilenmiyor. Şimdi vidanın zarar verdiği yeri açacağım. Şöyle kenardan spatula ile bir zorlayalım boyayı çıkarmak için. Tam köşesiyle bakalım. Şöyle bastırmadan çiziyorum. Bastırarak çizdiğimde boyayı alıyor. Şöyle kötü boyalar kat kat yerinden çıkması lazım. Bunun ancak köşesini bastırdığım yerin boyasının çıktığını görüyorum. Yani normalde kat kat boya plaka plaka yerinden çıkması lazım. Kötü bir boya olsaydı. Bu kolay kolay yerinden çıkmıyor. Yani bence bu iş için ideal bir boyaymış. Şimdi buraların tamirini yapacağız. Şöyle bir zımpara atalım.
Farkı anlayın diye spatulanın köşesiyle eski boya bile kalkar yani bu şekilde yaptığımda. Bu nedenle ne olursa olsun bütün boyayı bu şekilde attırır. Ama öbür türlü kolay, basit basit boya yerinden çıkmaz. Şimdi burada bir oyuk oluştu. Zımparamızı attık. Yüzeyimizi düzledik. İç kısmımızda hafif bir oyukluk var. Yüzeyin düzgün gözükmesi için oraya hafif bir Japon yapıştırıcısı döküyorum. Şöyle o alanın içerisine gelsin. Spatulamla üzerinden bir geçeyim. Şöyle. Japon yapıştırıcısını döktükten sonra üzerine biraz karbonat döküyorum. Karbonat Japon yapıştırıcısıyla birleştiğinde taşlaşıyor. Japon yapıştırıcısının zımparalanabilmesini sağlıyor. Bu da dolgumuz olması için pratik bir yöntem. Şimdi burası bir dolgu oluştu. Biraz da yüzeyimizden yukarıda. O kısmı da şöyle zımparamızla alıyoruz. Şu anda yüzeyimiz düzgün bir hale geldi. Tamamen her tarafımız eşit. Herhangi bir takılma yok. Zımparamız burada işe yaradı. Şimdi tekrar boyaya geçebiliriz. Boyaya başlamadan önce yüzeyimizi güzelce bir nemli bezle sildik. Nemin biraz gitmesini bekleyip boya işlemimize başlayacağız. Boyamız normal boyalara göre bayağı bir katı. Buna hiç su katmadan uygulamamızı yapacağız. Renk fark etmesin diye ben dolap kapağının tamamını boyayacağım. İlk katımız tamam. 3 kat çekeceğim. Diğer katlarımı çekmek için bunu biraz bekleteceğim. Kuruduktan sonra diğer katlarımı çekebilirim. Tamir işlemimizle ikinci kat boyamızı da vurduk. Çok hafif belli oluyor. Oraya bir de zımpara attım. Şimdi son kat boyamı da vurduğumda bakalım ne duruma gelecek. Son kat boyamı tek yönde çekiyorum. Son kat olduğu için biraz daha özenmek gerekiyor.
Rulonun yaptığı ufak tefek izleri de fırçamla yok ediyorum. Boya uygulamamı tamamladıktan sonra yüzeyde ufak tefek rulo izleri kalabiliyor. Bu izleri de kaybetmek için zımparamla üzerinden geçiyorum. Daha güzel bir görüntü elde ediyorum. Tozunu aldıktan sonra da vernik uygulamama başlayabilirim. Verniğimiz yine Cadence'in verniği. Önceki uygulamamızdan artmıştı. Tekrar şimdi onu kullanacağım. Boyadan gerçekten memnun kaldık. Ufak tefek çarpmalar olsa da hiçbir şekilde boya yüzeyden ayrılmıyor. Dolap kapağımızı tamir ettik. Yerine montajladık. Son halimiz bu. Bu şekilde yaptığımız işlem artık belli bile olmuyor. Gayet güzel oldu. Kanalımızda buna benzer yararlı videolara bakabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenip gelecek videolar için de kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi seyirler.